Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle meyveli yoğurt eşliğinde KPSS sonucumu <laughs> öğrenelim. Arkadaşlar ben eskisi gibi değilim yani. O ilk YKS sonucum videosu gibi sabırsızlık yapmayarak direkt girip sisteme bakamıyorum. Yani direkt bakıyorum artık, tamam mı? Direkt bakıyorum. Neyse dur. Düzgün konuşayım. Konuşurken aklım meyveli yoğurtta da. İşte sabırsızlık yapmayarak hemen sisteme girip video çekemiyorum. Çünkü merak ediyorum ve bakıyorum, tamam mı? Tabii ki sabah uyandım. Ondan sonra hatta gece uyuyamadım ben. Ondan sonra saat 7 gibi uyumaya karar verdim. Ondan sonra 9.30'da ilahi güçler beni uyandırdı ama sonuç açıklanmamıştı. Ondan sonra arkadaşım aradı. Mazlum. Öpüyorum seni Mazlum. Ondan sonra Mazlum beni aradı. Ve dedi ki uyan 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 dedi. Sonuç açıklanıyor dedi. Açıklandı dedi. Ben dedim ki tamam. Ondan sonra hemen girdim baktım, yani böyle heyecan yapmıştım. Zaten çok gergindim. Hayatımda ilk defa bir şeyin sonucunu merak ederken çok gergindim. Ondan sonra beklediğimden bu arada biraz düşük geldi. Yani genel yetenekte özellikle beklemiyordum bu kadar yanlış. Ama olmuş. Ne yapalım? Bu kadar az çalışmış birine göre 80 alabilmek bence güzeldi. Şuraya böyle sonucumu koyayım. Hem siz inceleyin hem de ben konuşayım. Ben 43, hayır 42'ye 3 yanlış bekliyordum genel yetenek. 45 soruyu bırak 44 soru çözmüşüm zaten. O da 37'ye 7 geldi. Yani beklediğimden bayağı düşük geldi. Tarihten zaten böyle tarihten, genel kültürden zaten böyle bekliyordum. Ama beklediğim gibi geldi. Hatta ondan da bir tane fazla soru çözmüşüm hesapladığımdan. O da yanlış çıkmış. Tebrik ederim kendime. Ama genel yetenek yani o kadar düşük geldi ki beklediğime göre. Yani keşke beklediğim gibi gelseydi eğer 82.8 alıyordum bu seneye göre.
Keşke. Biraz da yani ne konuşacağımı da bilmiyorum aslında. Zaten 82 bile almış olsam yine son alımlara kalacaktım. Çünkü ilk alımlar 84 ile kapatmıştı en son. Yani 2022 ön lisans KPSS'den sonra ilk alımlar 84 ile kapatmış. İkinci alımlar yani 2024 alımlarında 81'e düşmüştü. Yani bu benim için demek oluyor ki 2026'yı beklemek demek. 2026'yı bekleyene kadar da zaten diğer KPSS'ye çalışırım ve daha yüksek alırım yani mantıken. Ya, yapılamayacak bir sınav değil. Sadece puan arttırmaya çalıştıkça daha çok net yapmanız gerekiyor. Yani mesela 90 puan için 90 net yapmanız gerekiyor. Bu zor bir şey. Bayağı zor bir şey. Bayağı zor bence. Ben de bilmiyorum ya, ne hissettiğimi falan da çok bilmiyorum. Açıkçası üzüldüm ama biraz yani. Üzüldüm. Zaten bütün gün uyuyamamıştım. Bütün gece uyuyamamıştım. Sonra bütün gün uyudum. Ne yapacağım şu an ben de bilmiyorum. DGS'den tercih yaptım. Sağlık yönetimine uzatabilirim. Hemşireliğe uzamıyor. Sağlık yönetimine uzatabilirim açıktan. Onun dışında açıktan başka bir bölüm okumayı istiyorum. Bakalım. Olmaktan korktuğum yerdeyim deyip tıbbi sekreterlik okuyabilirim. Gerçekten olmaktan korktuğum yerdeyim yani. O kadar istemiyorum ki bu bölümü yani. Ama atanabilirim bu bölümden işte. Ama o kadar istemiyorum ki. Ben sekreter olmak istemiyorum ki. Ama işte kimse sormuyor bize ne olmak istiyorsunuz diye. Mecbur bırakılıyoruz bazı şeylere. 2 sene beklemek benim için biraz üzücü ya. Yani okulum yok, bir şey yok, mezun oldum. Keşke en başında üniversite zamanı mezuna bırakmayıp gelseydim. Zaten geliyormuş bu bölüm yani boşu boşuna mezuna kaldım gibi bir şey. Mezuna kalmayıp gelseydim. Mezun olduktan sonra bir sene çalışabilirdim KPSS'ye. Bir sene bak. Keşke böyle bir fırsatı değerlendirseydim. Ama işte hayat bize bir şeyler öğretiyor diyelim. Üniversiteye bir sene geç gelmemde de bir hayır vardır. Bir sene geç gelmeseydim bu karşıma çıkan hiçbir insan çıkmayacaktı. Yani hayatımız bazı minik ihtimallerin örüntüsünden ibaret ya. Her şey birbirinin tekrarı.
Yani o an anlık kararla ilk sene ben hiç tercih yapmamıştım. İlk sene belki tercih yapsaydım ve gelseydim ya hayatım o kadar bambaşka bir sirkülasyona girecekti ki. Şu an peki o geçirdiğim dönemden memnun muyum? Evet, memnunum. Böyle güzel bir üniversite hayatı yaşamaktan memnunum. Memnunum. Böyle memnun olmayabilirdim belki. Belki daha iyi şeyler de çıkabilirdi karşıma ama tabii ki güncelde elimizde olanla değerlendirme yapabildiğimiz için elimizde olanla memnun olmak gerekiyor. Yani şimdi belki bu benim için hayırlısı olmuştur. Düşünüyorum 2 sene önce neredeydim? 2 sene önce bu sıralar valiz falan alıyordum kendime. <laughs> Üniversiteye geleceğim için. Ailem Çorlu'daydı. Onlar buraya taşındılar. Ondan sonra ben üniversiteye geldim, okudum, bitirdim. Bir sürü insanla tanıştım, bir sürü insan gördüm. Hayatım o kadar bambaşka yerden bambaşka bir noktaya geldi ki. Şimdi bu 2 seneyi de gözümde kestiremiyorum tabii ki yani. 2 senede şuradan şuraya gidebilmek o kadar mümkün bir şey ki yani. Ne oldum demeyeceğim, ne olacağım diyeceğim. <laughs> Yani bu 2 sene beni bambaşka yerlere götürebilir. Çok fazla umutsuzluğa da kapılmak istemiyorum hayatımla ilgili. Tabii ki herkes üniversiteden mezun olduktan sonra herkes gibi diyeyim. Herkes gibi o kaygıları yaşıyorum. O kaygılar beni şu an bayağı bitiriyor yani. İç çöküntüsü sebebi resmen. Beraberinde aileye yük olmak da. Abi çok gencim daha, tamam, ailem bana bakarlar da zaten yani ama insan psikolojik olarak kendini böyle hissediyor. Çünkü okumuyorsun, çalışmıyorsun. Yani şu an çalışmıyorum, köydeyim, nerede çalışabilirim? Hayatımda zaten ilk defa bu kadar çalışmadan boş bir vakit geçiriyorum. İşte okumuyorum, çalışmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Sadece evdeyim, köydeyim, oradayım, buradayım yani. İnsan kendini psikolojik olarak kötü kötü hissediyor yani. Kendini çok içsel olarak sıkıyor. Herkes gibi aynı şeyleri hissediyorum ben de. Sadece kendimi bu kadar karamsarlığa kaptırmamam gerektiğini düşünüyorum. Bilmiyorum, birkaç hedefim var şu an için. Birkaç hedefim demeyeyim, ekstra planlarım diyeyim yani. B var, C var, D var şu an. Ama neyi, nasıl kesinlikle yapacağımı ben de çok bilmiyorum. Şu an hiçbir şeyden emin değilim yani. B'den emin değilim, C'den değilim, D'den de emin değilim. Yani ne yapacağımı kestiremiyorum. Ya da ne yapsam bilemiyorum, seçemiyorum.
Bilmiyorum. Hepimiz için umarım benimle beraber tüm sınava girenler için herkes memnun olduğu puanları alabilmiştir. Umarım hak ettiği puanları alabilmiştir. Yani kendimi avutma şeklim şu ki çalışmadan 80 alabildiysem çalışıp kendimi gerçekleştirebilirim diye düşünüyorum. Bu diğer sonuç videolarından birazcık daha buruk bir video. <laughs> Çünkü asıl hayatımı belirleyecek olan sınav buydu ve benim en büyük başarıyı bunda göstermem gerekiyordu. Diğerlerinde zaten istediğim bölüm belliydi, puanı belliydi, osu busu belliydi yani. Dediğim gibi buruk bir video ama influencerlık yapmam <laughs> gerekiyorsa eğer. Yani gerçekten ümit kaybetmemek gerekiyor hayatımızın her noktasında. Şu an memnun olmadığım durumdan bir ay sonra iyi ki böyle olmuş diyebilirim. Veya çok alım olursa gidebilirim. Sekreterlik yapmak istemiyorum. Kendi işimi yapmak istiyorum. Ben bu bölümü örgün okudum. Ben bu bölümü istediğim için okudum. Bölümü okudukça da daha çok sevdim. Bu yüzden kendi işimi yapmak istiyorum esasında ama hayat nereye sürükler bilemiyorum. 2 sene sonra bu sıralar bu zamanları hatırlayıp umarım kendimi boşa üzmüşüm ve şu an olduğum durumdan çok memnunum diyebilirim kendime. Bu konuşmayı yaparken çok duygusallaştım şu an. Umarım hepinizin hayatında her şey çok güzel ilerliyordur. Her şeyden çok mutlusunuzdur ve memnunsunuzdur. Okuyanlar varsa eğer okulunuzun, okulda geçirdiğiniz zamanın, üniversitenizin kıymetini bilin. Değerlendirin, mutlu olun, arkadaşlarınızla vakit geçirin. Çünkü hiçbiriniz bir daha aynı şartlarda ve aynı koşullarda bir araya gelemeyeceksiniz. Hayatınızdan memnun kalmaya çalışın her zaman. Aileniz yanınızda, artık yani aileniz yanınızda, ailenizin kıymetinin daha farkına varın artık. Onlar sizin hayatınızda her zaman yanınızda olacak insanlar. Onların kıymetlerinin farkına varın. Onun dışında yaşamayı sevin. Her gün gün doğumunu görebilmek, gün batımını görebilmekten memnun olun. Minimalist mutluluklar yaratın kendinize.
Kendimizi üzmemeye çalışalım. Hayat dediğim gibi bizi şuradan alır, şuraya götürür. Şurada memnun değilsek burada memnun oluruz. Hayat tercihlerimizin bir sirkülasyonu ve hiçbir şey için kendimizi üzmemeliyiz. Şu an olduğumuz yeri biz var ettik. Böyle. Biraz boş da konuşmuş olabilirim. Ama dediğim gibi üzmeyin kendinizi. Umarım hepinizin sonuçları mükemmel gelmiştir. Umarım istediğiniz, okuduğunuz mesleğinizi yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Çok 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 öpüyorum.